Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk egzersizimiz olan bench press egzersizini sizlere anlatacağım. Bench press egzersizinin incline versiyonunu yapacağız. Yani üst göğüs bölgesini çalıştıracak olan egzersiz. Bu egzersizde dikkat edeceğimiz hususlar: itiş hareketini yaptığımız zaman dirsekleri kilitlemeyeceğiz. Dümdüz olmayacak. İkinci bir husus, bileğimiz. Barı kavradığımız zaman bileklerimiz sanki burada bir bant varmış ve bu bant kırışmayacakmış gibi düz olacak şekilde bileğimizi kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde ya da bu şekilde bileğimizi büktüğümüzde zamanla bilekteki eklemlerin deforme olmasına neden olur. Bu da bizi büyük sakatlıkların beklemesi anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar harekete başlamadan önce barın üzerinde şurada görmüş olduğunuz gibi çizgiler var. Bu çizgiler bizim ellerimizin açısını, genişliğini belli etmek için konulmuş çizgiler. Ben kendi boyuma göre bu çizgiyi serçe parmağıma gelecek şekilde konumlandırıyorum. Siz de buna göre kendi omuz genişliğinize göre ayarlarsınız. Önce havlumuzu seriyoruz. Bu ortayı başımızın hizasına göre referans alıyoruz. Sonra ittik. Üst göğse indiriyoruz. Yavaşça itiyoruz. İttiğimizde böyle kilitlemeyeceğiz. Hafif dirsekler kırık kalacak. Bu. Ve konsantre bir şekilde hareketi yapmaya devam ediyoruz. Hareket yaparken nefesinizi tutmayın. Alın ya da verin. Nasıl rahat ediyorsanız ama nefes tutmayın. Şimdi ilk olarak hareketi ben yaptım. Şimdi de arkadaşım Durmuş gösterecek. Onun üzerinden doğrularını yanlışlarını kontrol ederek hareketi yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an barı yamuk tutuyor. Biraz bu tarafa kaydır, sağa kaydır. Çizgilerden referans al. Aleykümselam. Ve bırak.